Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle doğal sayılarda bölükler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar, doğal sayıları kolay okumak için biz sayıları bölüklerine ayırırız. Bir sayıyı bölüklerine ayırmak içinse bu sayıyı sağdan başlayarak üçerli sayı gruplarına ayırırız. En sağdaki birinci gruba birler bölüğü, diğer gruba ise binler bölüğü deriz. yedi yüz on dört bin sekiz yüz yirmi beş sayısına bakalım. Ne demiştik? En sağdan başlayarak sayıları üçerli gruplara ayır-, ayıralım. En sağdan başladım. Sayıları üçerli gruba ayırıyorum. sekiz yüz yirmi beş birinci grup, yedi yüz on dört ikinci grup oldu. En sağdaki, e, üçlü gruba birler bölüğü, diğer gruba ise binler bölüğü demiştik. Şimdi diğer sayıya bakalım. altmış beş bin altı yüz kırk üç. Bakın, e, ilk yaptığımız sayı çocuklar altı basamaklı bir sayıydı. Ama ikincisi beş basamaklı. Bakalım burada durumlar ne olacak? En sağdan başladım, sayıyı üçerli gruplara ayırıyorum. altı yüz kırk üç ve altmış beş oldu. Evet, en sağdan başladım. üç sayı oldu burada. Ama buraya bakıyorum, iki sayı oldu çocuklar. Olabilir değil mi? Burada bir sayı da olabilir, iki sayı da olabilir, üç sayı da olabilir. Çünkü burası binler bölüğü. Benim için önemli olan sağdan başlayıp sayıları üçerli gruplara ayırmam. Yani şuranın üç sayı olması önemli olan. Diğeri bir de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir dedik. Evet, altı yüz kırk üç birler bölüğü, altmış beş ise çocuklar binler bölüğüdür. Aşağıda verilen tabloyu örnekteki gibi dolduralım. Evet, yine beş basamaklı bir sayı. Nasıl okuyoruz sayıyı çocuklar? doksan sekiz bin kırk üç değil mi? En sağdan başladım ve sayıyı üçerli gruplara ayırıyorum. sıfır kırk üç. Şimdi buraya sıfır kırk üç, ee, yazmam bu sayının kırk üç olduğu gerçeğini değiştirir mi? Yani buradaki sıfırın bir anlamı var mıdır? Hayır, yoktur değil mi çocuklar? Ben bu birler bölüğüne sadece kırk üçte ne yapabilirim? Yazabilirim. Ee, binler bölüğünde ne, ne kaldı çocuklar? doksan sekiz. yedi bin sekiz yüz doksan sayısını bölüklerine ayıralım. Binler bölüğü ve birler bölüğü.
En sağdan başlayarak üçerli gruplara ayırıyorum sayıyı. Az önce ne demiştim? Bakın binler bölüğünde tek bir sayı da olabilir demiştim değil mi? Bakın tek bir sayı oldu. Birler bölüğünde ne var çocuklar? sekiz yüz doksan. Binler bölüğünde sadece yedi var. dört yüz yetmiş iki bin yedi yüz on beş sayısını bölüklerine ayırırken en sağdan başladığım sayıyı üçerli gruplara ayırdım. Ee, önce şunları yazalım. Binler bölü, birler bölü. yedi yüz on beşe ne demiştik? Birler bölü. dört yüz doksan iki nedir çocuklar? Binler bölü. altı bin dokuz yüz otuz üç. En sağdan başladığım üçerli gruplara ayırıyorum. dokuz yüz otuz üç nedir? Birler bölüğü, altı binler bölüğüdür. altı bin dokuz yüz otuz üç diye okuyorum değil mi sayıyı? Burası binler bölüğü. Burası birler bölüğüdür. yüz bin beş. yüz bin beş sayının okunuşu. Önce bölüklerin isimlerini yazalım. Binler bölüğü ve birler bölüğü. En sağdan başlayıp sayıyı üçerli gruplara ayırıyorum. sıfır sıfır beş ve yüz. Az önce ne demiştim? Sıfırları yazmamın bir anlamı yoktur değil mi sayı için? Buraya yalnızca beş yazabilirim. Ve yüzü de binler bölüğüne yazdım. Bakın yüz bin beş. yirmi altı bin sekiz yüz kırk üç. Önce bölüklerin isimleri binler bölüğü ve birler bölüğü. En sağdan başladım. Üçerli gruplara ayırdım. sekiz yüz kırk üç nedir çocuklar? Birler bölüğü. yirmi altı ise binler bölüğüdür. yetmiş üç bin altı yüz kırk iki bölüklerin isimleri. Üçerli gruplara ayırıyorum. altı yüz kırk iki nedir? En sağdaki birler bölüğüydü değil mi? altı yüz kırk iki. Binler bölüğünde de ne var çocuklar? yetmiş üç. altmış dört bin üç yüz yedi. En sağdan başladığım üçerli gruplara ayırıyorum. Binler bölüğü ve birler bölüğü.
Birler bölüğünde üç yüz yedi. Binler bölüğünde altmış dört var. Çok kolaymış değil mi çocuklar? <laughs> Evet. Aşağıda okunuşları verilen sayıların bölük isimlerini ve bölüğü oluşturan sayılarını yazınız diyor. Bakalım. üç yüz seksen altı bin. Ee, önce şeyleri yazalım. Binler bölüğü ve birler bölüğü. Hepsine yazalım da çocuklar. Binler bölüğü, birler bölüğü. Şimdi üç yüz seksen altı bin. Bakın şuradaki bin bana aslında bir ipucu veriyor değil mi çocuklar? Bu bine kadar olan sayıyı bana binler bölüğüne yaz diyor. üç yüz seksen altı. O zaman binler bölüğüne yazıyorum sayıyı. üç yüz seksen altı bin yedi yüz on. Burası da nedir çocuklar? Birler bölüğüdür. yedi yüz on. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Direkt sayıyı üzerine bir yere yazabilirsiniz. üç yüz seksen altı bin yedi yüz on. Sonra en sağdan başlayıp bölüklerine de ayırabilirsiniz. on beş bin altmış beş. Sayıyı yazalım. on beş bin, on beş bin. Bakın bu noktayı bin diye okuyorum değil mi? on beş bin altmış beş. Sanki bir tuhaflık var değil mi çocuklar bunda? Ben bir şeyi unutmuşum gibi. Evet, süpersiniz. Burada bir sıfır var değil mi çocuklar? Şimdi oldu on beş bin altmış beş. O zaman buradaki sıfırı unutmuyorum. Binler bölüğünde ne var? on beş. Birler bölüğünde altmış beş. dört yüz on iki bin üç. dört yüz on iki bin üç. Burada üç sayı olmak zorunda değil mi? Bakıyorum tek bir sayı oldu. O zaman bana verilmeyen sayılar yerine ne yazacağım? sıfır, sıfır. Burası binler bölüğü. Burası birler bölüğü. Birler bölüğünde üç. Binler bölüğünde ne var çocuklar? dört yüz on iki.
Şimdi bana e, bölükleri vermiş, sayıyı oluşturmamı istiyor. Binler bölüğünü sekiz yüz kırk üç, birler bölüğünü de dört olarak vermiş. Şimdi e, önce bir, binler bölüğünü yazalım. sekiz yüz kırk üç bin, değil mi? Noktayı bin olarak okuyorum. dört. dördü yazdım. Ama ben biliyorum ki en sağdan başlayıp sayıyı üçerli gruplara ayırdığımda birler bölüğünde üç tane rakam olması gerekiyor, değil mi çocuklar? Burada üç tane rakam var mı? Hayır, yok. Bir tane rakam vermiş bana birler bölüğünde. Yukarıda ne demiştim size? Buradaki sıfırın ee, bir anlamı yok değil mi? Şuraya sıfır altmış beş yazmamın bir anlamı yok demiştim. Bakın burada da o sadece dört yazmış. O zaman buraya sıfırları benim koymam lazım. Unutmamam lazım. Yoksa sayıyı yanlış yazarım çocuklar. Diğerine bakalım. Binler bölü on iki. Tamam, burada bir sıkıntı yok. on iki bin. Birler bölüğünü de zaten üç rakamlı olarak vermiş. on iki bin yedi yüz üç. Binler bölüğü iki. Birler bölüğü otuz ikiymiş. Bakalım. otuz iki yazdım. Ama yine bir tuhaflık var değil mi sayıda çocuklar? En sağdan başladığımda üçerli olmadı. Yani üç sayı olmadı burada. Ne koyacağım buraya? sıfır koyacağım. Evet, harikasınız. Evet çocuklar, doğal sayılarda bölükler konusu bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.